Sayın Odabaş, STM'nin sahip olduğu kendisine özel temel yetkinliklerden bir tanesi de özgün karar destek sistemleri geliştirmek. Bu önemli bir terim de sizden açmanızı rica edeceğim. Karar destek sistemi nedir efendim?
Karar destek sistemleri, karar vericilerin olası alternatiflerin farklı boyutlarını değerlendirerek seçim yapabilmelerine olanak sağlayan platformlar olarak tanımlanabilir. Bu seçimlerin farklı sektörlerde farklı problem alanlarına ilişkin operasyonel seviyeden stratejik seviyeye uzanan bir spektrumda yapılması gerekebilir. Bu yüzden karar destek sistemlerinin her bir ihtiyaç sahibi ve problem alanına özgün olarak geliştirilmesi gerekiyor. Çalışmalarımızda saha verisi bizzat bizler tarafından toplanmakta, doğrulanmakta, en uygun teknikler ile analiz edilmekte, modeller geliştirilmekte, simülasyonlar yapılmakta, sade ve anlaşılır raporlamalar yapılmakta. Yurt içinde Konya, Huğlu ve Üzümlü bölgesindeki av tüfeği üreticilerinin katma değerini artırmaya ilişkin geliştirilen karar destek sistemleri, yurt dışında ise NATO'nun elastikiyet, resilience kapasitesini değerlendirmeye yönelik geliştirilen karar destek sistemleri bu özgün çalışma örneklerinden.